Akbaba'nın yüzünü yemeye başlamasıyla acı içinde uyanan genç, Akbaba'yı bir hışımla duvara vurdu ve Akbaba uçurumdan aşağı düştü. Bir dakika, aşağı mı düştü? Genç şaşkınlıkla aşağı baktı ve uçurumun kenarında bir kaya parçasında mahsur kaldığını fark etti. Kendini bir anda bu garip durumun ortasında bulan genç, ne yukarı çıkabiliyor, ne aşağı inebiliyordu. Yardım için bağırdı ancak etrafta ona cevap verecek kimse yoktu. Hemen ardından, kaya kenarlarına basarak aşağı inmeye başladı. Basacak bir kaya parçası kalmayınca taştaki çatlağa tutunur halde asılı kaldı. Artık yukarıda çıkamıyordu ve kendini çok daha zor bir duruma sokmuştu. Eski zamanlarda havalar ani bir değişim ile ısınıp soğuyabiliyordu. Nitekim öyle olmuş, güneşli hava aniden yerini sağanak yağmur ve gök gürültüsüne bırakmıştı. Tutunduğu kaya, yağmur suları yüzünden kayganlaştı ve yorgunluğun da etkisiyle bir eli boşluğa düştü. Tüm gücüyle tekrar kaya parçasına tutunmayı başardı. Uçurumun dibinde yağmur suları birikmeye başlamıştı. Bu, onun tek kurtuluş umuduydu. Biraz daha tutunmaya devam etti. Artık sular belirli bir yüksekliğe kadar birikmişti. Tüm cesaretini topladı ve kendini tutunduğu kayadan aşağı bıraktı. Genç adam gözünü açtığında kendini yerde buldu. Kurtulmuş gibi görünse de bacağında dayanılmaz bir acı vardı. Görünüşe göre uçurumdan atladığında bacağı kırılmıştı. Kırılan bacağı ile yürüyemediği için emekleyerek ulaştığı bataklıkta susuzluğunu giderdi. Daha sonra ayakkabısını çıkardı ve ayağının çoktan şiştiğini fark etti. Kırılan ayağını birkaç büyük taşla sıkıştırıp sert bir şekilde bükerek düzeltmekten başka çaresi yoktu. Kırılan kemik yerine oturduktan sonra bacağına sopalarla bir destek yaptı. Artık zor da olsa yürüyebiliyordu. Birkaç saat yürümenin ardından uçurumun tepesine ulaştı. Mezar taşını gördükten sonra artık onu kurtarmaya kimsenin gelmeyeceğini anlamıştı. Talihsizlikler birbiri ardına geliyordu. Uzaktan kurt uluması duydu ve başını çevirdiğinde birkaç kurtun ona doğru koştuğunu gördü. Kırık bacağıyla yorgun halde kaçmaya başladı. Saklanacak yeri olmayan büyük bir ovanın ortasındaydı. Sonunda bir ağaç buldu ve geceyi orada geçirdi. Ertesi gün bir su kaynağı buldu ve biraz su depoladı. Bir solucan yakaladı ve aç olduğu için onu yemek zorunda kaldı. Hemen ardından kurt sürüsü geldi. Kurtlar genci görür görmez ona doğru koşmaya başladı. Çocuk çaresizce kuru ağaçlara koştu. Tırmanmadan önce, bir kurt botlarını ısırdı onu çıkarmak için. Kurt ona zarar vermeden hançerini çıkarıp kurda sapladı ve hemen ağaca tırmandı. Diğer kurtlar ağaca tırmanamadı ve yaralı kurt olduğu yere yığıldı. Kurtlar bütün gece ağacın altında beklediler ve ertesi gün oradan ayrıldılar. Sadece yaralı kurt kalmıştı. Genç adam bir bıçak ve tahta bir çubukla kendine bir mızrak yaptı. Yaralı kurdun yanına doğru yaklaştı ve onu öldürüp yemeyi düşündü. Ancak mızrağını kaldırdığında kurdun acılı iniltisini duydu ve kurdu öldüremeyeceğini anladı. Çocukluğundan beri kabilenin en duygusalı ve şiddet karşıtıydı. Babası ona defalarca avlanmayı öğretmeye çalışsa da o hiç başaramadı. Bu sefer de yapamayacağını anladı ve kurdun yavaş yavaş ölmesine de gönlü razı olmadı. Onu kurtarmak istedi ancak kurdun ona saldıracağından korkup yaklaşamadı. Kurda yaklaşabilmek için halat kullanmak zorunda kaldı.
Likey.